Her rengin bir yönü ifade ettiği bu yolda mavi renk hangi seçeneği ifade etmektedir? Sarı neymiş? Askerimize diyor ki aşağı git. Sarı neydi? Aşağı git. Kırmızı burada komutu neymiş? Sağa git. Mavi burada ne olur? Bu renklerin tamamını takip edip bayrağa gitmek için yukarı git, yukarı git. Kırmızı neydi? Sağa git, aşağı git, aşağı git. Yani mavi yukarı git olur. Sarı burada balık yıldıza gidebilmesi için, deniz yıldızına gidebilmesi için bu yolları, renkli yolların hepsini takip etmesi gerekiyor. Sarı ne olur o zaman? Aşağı git, aşağı yön, aşağı yön. Kırmızı ne olur? Sağa git. Mavi yukarıymış zaten, yukarı. Kırmızı neydi burada? Sağa git. Sarı neydi burada yaptık? Aşağı git, aşağı git, sağa git. Mavi deniz atına diyor ki sağa git. Komut göndermiş. Mavi neydi? Sağa git. Bu pembe ne olur? Aşağı git olur. Çünkü başka gidecek yönü yok. Sarı sola git. Sola git, aşağı git. Mavi neydi? Sağa git, sağa git, sağa git. Sağa git, sağa git. Pembe aşağı git. Sarı ne yaptırır? Sola gönderir. Çünkü bu renkli yolların tamamını takip, takip etmesi için sola git, sola git. Pembe neydi? Aşağı git. Mavi neydi burada? Sağa git, sağa git, sağa git. Sarı rengi soruyor. Sarı sola git. Mor aşağı göndermiş arkadaşı. Mavi nereye gönderir? Sağa gönderir, sağa gönderir. Mor ne yapıyordu? Aşağı gönderiyordu. Sarı ne yapar? Sola gönderir, sola gönderir, sola gönderir, sola gönderir. Mavi ne, mavi neymiş? Sağa git. Mavi sağa göndermiş. Sarı aşağı göndermiş. Kırmızı sola gönderir. Sarı aşağı gönderir. Mavi burada sağa göndermiş. Sağa göndermiş. Yukarı yeşil yukarı göndermiş. Yukarı göndermiş. Mavi ne yaptı? Sağa gönderdi. Araba tekerine tüm renkleri kullanarak ulaştı.
Sarı aşağı ise mavi ne olur? Burada sarıya göndermesi lazım. Sağa git. Zaten burada da mavi soruyor. Bu komutları da uyguladığınız zaman mavinin sağa git olduğunu görürsünüz. Pembe aşağı göndermiş. Pembe yine aşağı gönderir. Mavi sağa göndermiş. Burada var. Sağa göndermiş. Sarı yukarı göndermiş. Buradaki kırmızı nereye gönderir? Tüm renkli yolları takip edebilmesi için sola. Sarı ne yapıyordu? Yukarı gönderiyordu. Mavi ne yapıyordu? Sağa gönderiyordu. Sağa gönderiyordu. Sağa gönderiyordu. Sağa gönderiyordu. Sağa gönderiyordu. Arada eko yapıyor. Pembeyi mi soruyor? Pembeyi soruyor. Pembe nereye gönderir? Mavinin nereye gönderdiği belli. Aşağı, aşağı, sağ, sağ, sarı yukarı, kırmızı sola, sarı yukarı, mavi neydi? Sağa, sağ, sağ, sağ. Mavi aşağı göndermiş. Komut arıya demiş ki aşağı git kardeş. Sarı demiş ki sağa git. Mavi aşağı git. Sarı sağa git. Pembe yukarı yukarı. Sarı sağa git. Çiçeğine ulaş. Balını üret. Kaptan.